Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün size Mobile Legends videosu atacağız.
Ejder'in oğlu savaşa hazır.
Bugün PUBG değil de bu videoyu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Evde otur otur sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Burada 20 yaş altı diye bir şey yok Amerika'da. Amerika'da yaşadığım için. Burada 20 yaş altı diye bir şey yok. Ama dışarı çıkmak istemiyorum. Hastalığa yakalanmak istemiyorum. Genelde 65 yaş üstü insanlara vuruyor ama. Neyse konumuza geçelim. Ben bugün Mobile Legends videosu çekmeye karar verdim açıkçası. PUBG olmaz. Bu oyunlar arasında geçelim size. Başlayalım bakalım nasıl olacak.
Welcome to Mobile Legends!
Tamam, gidelim. Arkadaşlar başka içerik bulamadım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hep böyle Mobile PUBG videoları olmaz diye düşündüm.
Smash them! All troops deployed!
Tamam sus, anladım. Birazcık da Mobile Legends videoları çekelim dedim. Gel bakayım gel. Aslında sonraya basacaktım, bak bak. Dur biraz o zaman kasarım. Bak işte bak.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Abi.
Request backup!
Gel sen. Gel. Abi bir şey diyeyim mi yani? Böyle iki kişi olmam gerçekten hiç iyi değil.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Bak. Bak bak bak. Kaşınıyor.
First blood!
Tamam. Sen gel bakayım buraya. Oh. Bana birkaç lazım.
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
Bana saldırıyorsun ama abicim oyunda fazla konuşmak istemiyorum.
You have slain an enemy!
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Şu an. Başka içerik bulamadım arkadaşlar. O yüzden bu şeyi çekmeye karar verdim. Gel. Bu demek ki noob.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Noob olduğu her taraftan belli.
Your team destroyed a turret!
Abi ne yapıyor lan bu?
Launch attack! Killing spree!
Bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sevinirim. Fazla Türkçe konuşamıyorum.
An enemy has been slain!
Bazı böyle hatalarım olursa affedin yani. Kusura bakmayın.
Launch attack!
Şöyle biraz saldıralım. Elimden geldiğince sizi mutlu etmeye çalışacağım.
An enemy has been slain!
Şimdilik yapabildiklerim bunlar. Elimden gelenin hepsi bu.
Mega kill!
O yüzden kusura bakmayın.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Videoyu beğenirseniz çok sevinirsiniz beni. Farklı farklı içerikler bulmaya çalışıyorum. Yani hep böyle
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
Mobile Legends ve herhangi bir şeyde üzerine gitmek istemiyorum. Biraz da hani nasıl desem üst bir şey olsun, nasıl desem. Mesela bilgisayar, zaten ileride bilgisayar alacağım.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Şu karakterin sesini kapatamıyor muyum ben? Yani sadece bunlar üzerine oynamak istemiyorum.
Unstoppable!
Biraz da böyle daha değişik oyunlar üzerine olsun istiyorum.
An enemy has been slain.
İçerik çıksın diye bir şeyler yapacağım. Keşke Zula oynayabilseydim ama Amerika'da Zula oynayamıyorum.
An enemy has been slain.
Biliyorsunuz zaten Zula
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
bazı ülkelerde oynanmasını yasaklı, izin vermiyor.
Turtle Your team destroyed a turret.
Çok konuşma var oyunda ya.
Launch attack!
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
Ha, şu abimiz bu ablamızı yıkıyor, tamam. Gelelim, sıkıştıralım.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Monster kill!
Oyundakiler baya kötü oynuyor ya. Ya da yok, ben mi iyi oynuyorum? <laughs>
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Karakterin sesini kapatmak istiyorum. Şu an öyle bir gıcık aldım ki. Arkadaşlar bunu çektiğimde de kusura bakmayın. Biraz hastayım, kendimi iyi hissetmiyorum.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Killing spree!
Aşağıdan yazabilirsiniz başka ne tür şeyler çekebilirim diye.
Launch attack!
Ona göre ben de hazırlayayım, çekmeye çalışayım.
An enemy has been slain.
Bu ne ya? Kimse gelmiyor burada. 6 level oldu. Gel.
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
Kahramanlar sözünden dönmez.
Godlike! Double kill! Your team destroyed a turret!
Abi loot var ya.
Launch attack!
Gel. Dur. Alalım şu ablayı. <laughs> Aha, çaldım.
Legendary!
Benim acilen hemen şey yaptı, biraz kasalım kendimizi. Arkadaşlar başka içerik bulamadım. Hep PUBG falan olmaz diye düşündüm.
Your team destroyed a turret!
Biraz da farklı şeyler deneyelim dedim.
Launch attack! An ally has been slain.
Şunu alayım o zaman.
Mega kill!
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Legendary!
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
An ally has been slain.
Arkadaşlar tekrardan dediğim gibi bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Launch attack!
Bir beğeni eksik etmeyin.
Ben de burada hani bir şeyler yapmak için uğraşacağım yani.
Unstoppable!
Şuradan şu abimizi alalım.
Kahramanlar beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Abi bunlar
Legendary! An enemy has been slain.
o değil de gerçekten çok kötü oynuyorlar ya bunlar. Noob.
Sadece
Double kill.
Sağ taraftan tekrardan gelecektir diye düşünüyorum. Evet.
An enemy has been slain.
Evet.
beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Zaten şu an level kasmama fazla gerek yok diye düşünüyorum.
Your team destroyed a turret. Legendary! Launch attack! Your team destroyed a
Kahramanlar
Ne yapıyorlar
turret.
sözünden dönmez.
merak ediyorum ben.
Launch attack!
Dertleri beni öldürmek. Bak bak bak. Bak.
Double kill.
Sadece cesur yürekliler cennet semaları.
Triple kill. Maniac!
Öldüm.
Shut down.
İhtişamlı bir ölümde kurtuluş olabilir.
Arkadaşlar arka plan seslerinden dolayı çok affedersiniz. Gerçi maç da bitti. Tek maç atacaktım arkadaşlar. Bu maçımız da bu kadardı. <laughs> Biraz biliyorum kısa oldu ama videonun da yüklenmesi uzun zaman alıyor.
Victory!
O yüzden elimden geldiğince biraz kısa bitirmeye çalışıyorum. İnternetim fazla iyi değil. Tamam. Geçelim. Ha, bu arada bu oyundan da beni ekleyebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi. Tamam. 16 kill almışız. Süper. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Abone olmayı